Yalıkavak beldesi Gerişköy'ünde bir eve girdikleri tespit edilen dört hırsızdan biri polis tarafından yakalandı. Yalıkavak Polis Merkez Amirliği'ne bağlı bir ekip gece saatlerinde Gerişköy'ü civarında devriye görevi sırasında bir evden çıkan şüpheli bir şahsı kontrol etmek istedi. Polisleri gören zanlı dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Kısa süren bir kovalamacanın ardından yirmi bir yaşındaki zanlı Ç O polisler tarafından yakalandı. Edinilen bilgilere göre Ç O ile birlikte oldukları tespit edilen üç kişinin daha önce Gerişköy'ündeki bir evden tablet bilgisayar, cep telefonu, fotoğraf makinesi ve iki adet kol saati çaldıkları anlaşıldı. Kimlikleri belirlenen üç kişiyi arama çalışmaları devam ederken yakayı ele veren Ç O çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak Bodrum Kapalı Cezaevine kapatıldı.